Herkese günaydın. <laughs> Merhaba. Yeni uyandım. Ve saat yedi kırk üç. Kaç gündür ee, böyle birde, on ikide, on birde kalkmaya o kadar alıştım ki. Şu an bana yedide kalkmak aşırı derecede ağır geliyor. Ki bir de yedide de değil. Ah, yedi kırk beşte kalkmak çok ağır geldi arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü. Bugün okula aslında beraber hazırlanacağız. Artık son tur. Yani son okul dönemi. Malum dört dönem olduk. Dördüncü döneme giriyoruz artık. Daha sonra önümüzde bizi bir yaz tatili bekliyor. Gerçi bizim için ne kadar yaz tatili olacak bilmiyorum ama. E, neyse sabah sabah çok edebiyat yaptım. Şimdi kalkayım, bir an önce hazırlanmaya başlayalım. Bir de geç kalırsam çok üzülürüm <laughs> çünkü. Hadi o zaman kalkın. Arkadaşlar şimdi ben yüzümü yıkayıp geldim. Ee, saçlarım şu an çok beter ama hemen bunları düzleştir düzleştireceğiz. Düzleştiriciyi taktım. Bu arada sabah sabah hıçkırık tuttu. Çok kötüyüm. Ee, hemen formalarımı ayarlayayım. Daha çantada hazırlayacağım. Şimdi hemen giyindim arkadaşlar. İşte kombinimi göstereyim. Üstümde böyle bir tişört var, Jordan. Ş- şöyle kolda. Bir yandan hıçkırık tuttu. Çaktırmayın. Altımda klasik, yani artık o e, donumdan düşmeyen, altımdan düşmeyen, siz anladınız. Onay eşofman. Hani bir insan her gün mü bir şeyi bu kadar giyer? Ben bu eşofmanı bu kadar her gün giyiyorum. <laughs> Her yere giderken giyiyorum. Düğüne bile giderken giyerim. Şimdi hemen saçlarımı yapalım. Hadi saçlarımızı hemen düzleştirmeye başlayacağız. Şöyle bir keratinden sıkıyorum en başta. Zaten düzleştiricimi takmıştım önceden. Bu arada e, inşallah güzel bir dönem olur hepimiz için. E, güzel bir tatil yaptık. Tatil güzeldi. Ama her güzel şeyin bir sonu vardır. Biliyorsunuz ki. Bitti. Biraz hızlı bitti. Bak, bakın gerçekten benim için hiçbir hafta bu kadar hızlı geçmemişti. Çok fazla hızlı geçti. Doyamadım ama yapacak bir şey yok. Artık yazın gelmesiyle okul sarar diye düşünüyorum. Umuyorum. Saçlarımı da hızlı hızlı yapıyorum bir yandan çünkü size saati göstereyim. Servisimin gelmesine de ortalama yirmi sekiz dakika falan var. Daha var bu arada. yirmi sekiz dakikalık işim yok. Bu arada çantamı hazırlayacağız. Ben e, okul için bayağı bir atıştırmalık aldım. Size onları birazdan göstereceğim. Bayağı hazırlıklıyım yani şu an okul için. <laughs> Şöyle saçlarımı da yapabilirsek inşallah. Hızlı saç yapmayı unutmuşum. Böyle şimdi hızlı hızlı düzleştireceğim. En son size göstereceğim. Şimdi saç işini hallettim arkadaşlar. Hemen ilk önce çantamı hazırlayalım. Daha sonra da çok ufak bir okul makyajı yapacağız. Şimdi yanıma ilk öncelikle bu paragrafı alıyorum. Ee, çözerim bunu mutlaka. Artık ee, biliyorsunuz ki on bir neredeyse bitiyor. O yüzden hazır yaz da geliyorken on birin konularını artık tamamlamak lazım. Ee, ondan sonra şurada bir dakika, bu değil. Orbital'in şu şeyleri var. Bunu alacağım. Ama içinden şunu çıkarmıştım. Bunu geri koyayım. Orbital'in demişim bu arada, bu şeyin. Miray'ın. Bir de Orbital alayım. Ne olur ne olmaz. Şu kimyaları alacağım. Oh, biraz ağır oldu. Sonra kalemliğimi alacağım. Kalemliğimin içinde tam tam stabilo yok. Buna koyalım. Şöyle şunu alalım. Favori iki rengimi seçtim okulun ilk günü için. Bunları da koyuyorum. Ve bunu da böyle atalım. Şimdi hemen okul çantası atıştırmalıklarını getireyim. İlk öncelikle suyum. Şurada ay. Biz şunlardan böyle altılı aldık. Bakın şöyle bir litrelik. Bunu alıyorum. Çünkü e, eğer yanımda su olmazsa ben su içmeyi unutuyorum ve içmiyorum. Mesela hani tüm gün su içmeyebilirim. O yüzden alıyorum yanıma. Sonra e, şunları alacağız. Ya biraz fazla <laughs> atıştırmalık alıyorum ama. İlk önce bu. Sonra bu. Ve de böyle clean brief bir şey. Mentos. Şimdi bunu atıyorum. Bunları da atayım. Gerçekten bu, bu arada çok işe yarayacak bence. Çünkü benim bazen aşırı derecede şekerim düşüyor. Ve şekerim düştüğü zaman da böyle elim ayağım direkt titremeye başlıyor. O yüzden Ay, en iyisi yanımda böyle şekerli şeylerle gezmek. Hatta bir ara size şaka yapmıyorum, küp şeker gezdiriyordum yanımda. Diğer okulumdayken. Ee, on beş dakikam kaldı ortalama servis için. Ve hemen çok hızlı bir şekilde okul makyajı yapacağız. Zaten hani inanın kışın yaptığım kadar ki bile kadar bile yapmayacağım. Çünkü malum yaz geldi, artık havalar ısındı. Cildim bozulsun yok. Hiçbir şey sürmeyeceğim cildime. Sadece çok az gözlerimi kapatacağım ki insanlar korkmasın. İnsanlar tedirginlik yaşamasın. Ay bu ses ne diyecektim tam. Meğersem çantammış. Şimdi çok hızlı bir şekilde gözlerimin altını kapatıyorum. Bu arada gerçek manada okulu özleyenler var mı aranızda? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani böyle hiç okulu özledim. Ben artık evet dönmek istiyorum gerçekten. Ev beni sıktı diyen çıkar mı? Çıkar mı arkadaşlar? Yani buradan çıkacak yok gibi. <laughs> Ama belki aranızda böyle okulu özleyenler vardır. Çünkü ben de bir ara tatilin bir kısmında özlemiştim. Ama sonra hiç özlemediğimi fark ettim. Şöyle gözaltımı kapattım. Şu an gerçekten gözlerim şiş, yorgun. Her şey bir arada ama yapacak bir şey yok. Çok az allık süreceğim. Oy. Duysun ve dağlar taşlar çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım. Sabah sabah benim böyle sesim de açılmıyor. Çok fena beter bir şey. Anlayacağınız. Bu arada kardeşim nerede hiçbir fikrim yok. Yani en son onu kaldırdım. Büyük ihtimalle gitti bir de yatak odasına yattı. Olabilir. Öyle şeyler. Bakın böyle oldu. Bir de biraz kirpik yaptım. <laughs> Bağımlılık. Bağımlılık. Hazırlanmak bir insanda bağımlılık yapar mı? Ben de yapıyorum. Gerçekten ben belki de hayatınızda benim kadar hazırlanmayı seven bir insan tanımamış olabilirsiniz. Çünkü ben çok seviyorum. Hazırlanmayı seviyorum. Nasıl dışarı kısmından çok hazırlanma kısmını çok seviyorum. Şöyle sürdüm ya. Çok hafif. Bunu bir de e, tarakla ekstradan düzelteceğim. Ha, tarağımı yaptım, şuradaymış.
Bakın şöyle yani düzeltiyorum bunu. Oldu. Hazırım. Arkadaşlar ben artık hazırım. Arkadaşlar şimdi hemen üzerime sivitimi giyeceğim. Sonra e, yavaştan ben artık kaçış. Saatim de bayağı geldi. Okul formumu da giyeyim üstüme.
Bedeni
Havada serin var.
siz bedende serbest giymiyorsunuz mu? İşte eşofman, tişört.
İkimiz de serbest var ya. Ay. Giyemiyorum. Çok şükür ya. Çok zor, çok gerçekten. Arkadaşlar ben artık kaçıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. İnşallah ilk okul gününüz güzel geçmiştir. İnşallah güzel geçer. Görüşürüz. Bay bay.